Selamünaleyküm arkadaşlar. on dokuz Eylül iki bin yirmi üç Yonca yeri hazırlıyoruz şu an. Bu tarlayı bir kere koştuk, boştu. Bir aktarım yaptık. Şu an ikinci aktarımdayız. Tarlamız nadasa bırakılmıştı. Toprak dinlendi. Görüldüğü üzere yeşil otlar çıkmaya başlamış. Ee, bu bölümü koştum. Seri bir ile çok rahat bir şekilde aşağı yukarı on on beş santimlik bir derinlikte, bazen on beş santim bile olmuyor, on santim derinlikte yeri koşuyoruz. Yoncayı hazırlayacağız. Ee, yoncamızı bir hafta içerisinde ekmeyi düşünüyoruz. Yağmurun bir iki gün öncesinde koşacağız. Ee, gübremizi atacağız. Izgaramızı yani diskaromuzu vuracağız. Diskarodan sonra da mimzerle hem bu şekilde doksan derecelik aşıyla kesecek şekilde hem de şu anki traktöre paralel şekilde sağlı sollu, e, dönüme iki kilogram, e, kaplamasız yonca tohumu, Kayseri Bilensoy yoncası ekeceğiz. Bir bismillah diyelim. Sabanımızı da gösterelim size. Sabanı düz ayarladım. Bakın görüldüğü gibi saban düz. E, fazla daldırmıyorum. E, hidrolik kolunu üçe çektim. E, ayar kolunu dörde çektim daha fazla derine dalmasın diye. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Seri bir ile devam. Göründüğü gibi arkadaşlar hark bırakmamaya çalışıyoruz. Tarla şu an göründüğü gibi dümdüz olmaya başladı. Hem otları öldüreceğiz hem yoncamızın hazırlığını yapacağız. Şöyle göstereyim. Burası aşağı yukarı altı yedi dönümlük bir arazi. Ee, yarım saat içerisinde burayı bitirip yarın gübresini atıp birkaç gün sonra da yoncamızı ekeceğiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.